Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere nefis bir güneş kremi önerisiyle geldim. Cildimde şu an hiçbir şey yok. Makyaj bazı olarak da kullanabileceğimiz Nivell'in bu kenevir tohumu yağlı güneş kremini şiddetle tavsiye ediyorum. Dokusu, sürümü, emilimi o kadar güzel ki. Hop alıyoruz. İki parmak kuralıyla uygulayacağız ama ben size göstereceğim için şu an çok fazla uygulamıyorum. Yüzümüzün her yerine sürüyoruz. Diğer güneş kremleri gibi göz yakma asla olmuyor. Yanlışlıkla gözünüze kaçsa terlediğiniz zaman vesaire hiçbir şekilde gözünüzü yakmıyor. Güneş kremimizi güzelce her yere yedirebiliyoruz ve makyaj bazı olarak da çok güzel alttan bir ışıltı veriyor. En önemlisi de içerisinde kenevir tohumu yağı var ve bakım yapıyor. Cildi derinlemesine nemlendirir, daha yumuşak bir form kazanmasını sağlar, cildin yapı taşlarını destekler, İçerisindeki omega yağ asitleri sayesinde cildi yeniler, var olan lekelerin geçmesini sağlar ve cildin elastik yapısını korumaktadır.